Ya da YouTube aramadan trafik çektiğiniz kelimelere bakın. Eğer ki orada bulunup videosunu çekmediğiniz bir kelime varsa oradaki kelimeyi alıp hemen videosunu oluşturun. Bu videoda ben ve siz olmak üzere tüm izlediğimiz kanalların söyledikleri şeyleri bir kenara bırakıyoruz ve YouTube'un gerçek dünyasına iniyoruz. Bu arada diss falan atmıyorum, yanlış anlaşılmasın. Bu serüvende net bir şekilde bilmeliyiz ki takip ettiğimiz ve rakip gördüğümüz kanalların bizlerden kat ve kat daha iyi videolar yapacağı gerçeğini bilmemiz gerekiyor.
Tamam abim, cansın abim.
Tabi nefis yemek tarifleri kadar prodüksiyonunuz varsa işler değişir tabii ki. Burada yüklediğiniz videoları öncelikle kendiniz değerlendirmelisiniz. O kadar çok video atıyorum, izlenmiyorum, benden bir cacık olmaz diyenler elbette ki var. Günümüz koşullarında YouTuber olmak zorlaştı. Bunu siz de ben de rahatlıkla söyleyebiliriz. Peki pes mi edeceğiz? Tabii ki de hayır. Kendi seviyenizdeki kanallar ile sürekli olarak ortaklaşa videolar yapmaya çalışın. Aklınıza hemen şu soru gelmiş olabilir. Ya onun abonesi az, benim de az. Birbirimize ne kadar fayda sağlayabileceğiz ki? Sizin takipçileriniz onu tanımadığı için, onun takipçileri de sizi tanımadığı için oradan üç, beş, on kişi bile takip etse onların sizlere abone olma ihtimalini arttırıyorsunuz. Bu aynı şuna benziyor. Diyelim ki ben dünyanın en iyi rapçisiyim. Benim arkadaş çevrem çok güzel rap yaptım, hatta ve hatta dünyanın en iyi rapçisi olduğumu söylüyorlar. Ama bir diğer mahalle beni göremediği için, bilmediği için, beni tanımadıkları için dünyanın en iyi rapçisi olduğunu bilmiyorlar. Bu durumda yapmamız gereken şey başka kanallarla ortaklaşa videolar çekip kitlemizi büyütmek olacaktır. Zamanında kimse babasının hayrına saçlarını sarıya boyatmadı. Büyük kanalları takip edip ya bu kadar saçma video nasıl bu kadar izlenmiş ya, nasıl bu kadar hızlı abone topladı bu kanal, nasıl hızlı büyüdü diye takip etmeyin kimseyi. O kanalları sürekli olarak takip ettiğinizde içerik oluşturabilme potansiyelinizi yavaş yavaş yitirmeye başlıyorsunuz. X kanalı video yapmış, üç yüz bin izletmiş, beş yüz bin izletmiş, ben de gideceğim hemen aynısını yapıp ben de o kadar izleteceğim diyerek kendinizi yıpratıyorsunuz ve üstüne üstelik o kadar emek vermenize rağmen, o kişiden daha fazla emek vermenize rağmen e, onun videosu beş yüz bin izlendi, e benimkisi bin izlendi, e onda oluyor bende olmuyor diyerek kendinizi yıpratıp moralinizi bozacaksınız ve video atma şevkinizi kıracaksınız. Hatta hatta öyle durumlarla karşı karşıya kalacaksınız ki çok emek verdiğiniz videolar en az izlenen videolarınız olacak. Benim başıma da gelmişti, merak etme. <laughs> Tabii ki YouTube eğitimlerini takip ettiğiniz için kafanız rahat olacak çünkü artık bunların bilincindesiniz. Videonuzun başlıklarını atarken en çok dikkat edilmesi gereken maddelerden bir tanesi de izleyici gözünden görmektir. Koyduğunuz başlığa bir bakın. Siz izleyici olsaydınız bu videoya tıklar mıydım diye sorun kendinize. Diyelim ki yemek yaptınız, mercimek çorbası nasıl yapılır değil de yiyen bir daha yiyor. Bunu yiyen bir daha aç kalmıyor. elli yedi saat tok tutan mercimek çorbası. Bu biraz abartı oldu ama <laughs> hani bu tarz başlıklarla insanların dikkatini çekmeye çalışın. Lütfen insanlara videoları sunarken farklı bir ambiyans katarak sunun. Hamsi nasıl tutulur değil de İstanbul'un en vahşi hamsisini tuttum diye Başlık atarsanız emin olun diğerinden daha fazla faydasını görebilirsiniz. İnsanlar bilgi almaktan çok eğlenmeyi daha çok sever. Mesela bu videoda Enes restoranda yemek yemiş gibi videoyu pazarlamış olsa da videoyu izlediğimizde görüyoruz ki video evin içinde geçiyor. Ama burada videoyu çok güzel pazarladığı için ve insanlara clickbait'i abartmayarak sunduğu için çok güzel bir şekilde videoyu insanlara izletmiş. Merak etmeyin, kimse de sorgulamıyor zaten. Bu kadar az clickbait yaptığınız takdirde absürte kaçmadıkça clickbait'i rahatlıkla kullanabilirsiniz. Şaşıracağınıza emin olduğum bir şey var ki başlıklarınızda üç şey, beş madde, altı ipucu gibi şeyler koyduğunuz takdirde emin olun izlenmenizin arttığını fark edeceksiniz. Görmüşsünüzdür otuz günde nasıl zayıfladım, üç günde üç kilo vermenin altın kuralı, bir haftada on kilo nasıl verdim diye birçok video görmüşsünüzdür bu tarz. Sizin de bildiğiniz gibi herkesin dilinden düşmediği bir şey var ise o da küçük resimlerin ne kadar önemli olduğu. Evet önemli ama kimse bunun teknik detayına ve detaylı olarak kimsenin anlatmadığını görüyorum. Ben bunun gerçekten önemli olduğunu düşünerek açıklamak istiyorum. Küçük görsellerinizde yüzünüzü ve dikkat çekebileceğini düşündüğünüz içeriğinizle alakalı bir görsel eklemeyi lütfen unutmayın. Abone olan kullanıcılar sizin yüzünüzü tanıdığı için izleyecekler. Abone olmayan kullanıcılar ise küçük görsele koyduğunuz ilgi çekici resmi görerek videoyu izleyecekler. İnsanlar sarı, kırmızı, mavi ve bu renk tonlarına yakın küçük resimlerine daha çok tıklama eyleminde oluyor. O yüzden olabildiğince bu renk tonlarına yakın küçük görseller hazırlamaya dikkat edin. Takip ettiğiniz kanalların birebir aynı küçük görsellerini yapmayın. Buna sıkça rastlıyorum. En azından farklı yapın ki video sıralamasına yer alabilirsiniz. Nasıl ki üç tane siyah rengin arasına bir tane beyaz attığımızda o üç tane rengin arasına parıldayacaksa o beyaz renk, aynı şeyi videolar için de düşünebiliriz. üç tane sarı tonlarında video görseli varsa, video varsa, yani o sarı rengin arasına zıt bir renk atarsak onların arasına parıldayacağı için videolarımız da yavaş yavaş üst sıralara kadar çıkacaktır. İçerik yaparken safi rüzgar yapmayın. Hop bu tutmuş, hemen gidin bunun aynısını çekin. Oğlum bir sakin, bir sakin, sakin. Piyasada neler oluyor? Trendlerde kim ne atmış, neler var? Rakip kanallarımız, takip ettiğimiz kanallarımız neler atmış? Hangi videosu daha çok izlenmiş, hangi videosu daha çok abone çekmiş, bunlara bir bakmamız gerekiyor. En azından bir göz ucuyla bir bakın. Benim en çok sevdiğim ve uyguladığım yöntemlerden bir tanesi de kendi analitik raporlarım. kırk sekiz saatte en çok hangi videom izlenmiş ve en geç olan tarihe bakıyorum. Diyelim ki bir sene önce attığım video kırk sekiz saatte en üst sıradaysa onun daha iyisini yapmaya çalışırım. Peki niye? Bir sene önce atmama rağmen hala insanlar tarafından ilgi gösteriliyorsa o videoya, demek ki o videoya ilgi halen kaybedilmemiş demektir. Yani insanlar onu hala aratıyor, hala ilgiyle izliyor demektir. O yüzden onun daha iyisini yaparsanız veya yaparsam emin olun kat ve kat daha fazlasını izleneceğim anlamına geliyor. Videolarınızda duygu vermeye çalışın. Sürekli aynı duyguda kalmayın. Bir dakika boyunca güldürüyorsanız bir dakika boyunca da üzülün.
Ses efektleri ekleyin, montaj sesleri ekleyin, müzikler ekleyin ya da kendi konuşmanıza farklı duygular katarak anlatmaya çalışın. Yani topluma yönelik içerikler yapın. Aa ben G T A beş videosu atıyorum, nasıl topluma yönelik içerikler oluşturacağım diyorsanız da bir sakin, sakin anlatacağım. Burada illa G T A beş izlemek isteyen birini izletmek zorunda değilsiniz. Öyle bir başlık, öyle bir küçük resim hazırlarsınız ki bunu normal bir vatandaş bile izleyebilir. Tabi burada sizler doş gibi yapmayın çünkü o abone sayısına güvendiği için umursamıyor. Siz ve ben olmak üzere düşük aboneli kanallarda bu bu şekilde olmaz. Abi iyi güzel hoş anlatıyorsun da büyük kanallar bu kadar uğraşmıyor ki diyeceksiniz. Evet, uğraşmıyor. Çünkü onun medya şirketi var. Sen burada editini sen yapıyorsun. Oyunculuk sende. Videoyu sen çekiyorsun. Edit her şey. Ivır, bak saymakla bile yoruldum. Onun öyle bir derdi yok çünkü. O videoyu çekiyor, gönderiyor kurguya. Ne yapılması gerekiyorsa onun zaten ilgilendiği bir medya şirketi var. Onlarla uğraşıyor. YouTube'dan para kazanmak kolay diyenlere aldırış etmeyin. iki bin on üçteki YouTube yok artık. Gerçekleri görmemiz gerekiyor. Büyük kanallar bu kadar çok izlenecek fikirleri nasıl buluyor, aklım almıyor diye merak ediyorsanız izlediğiniz videonun başlığını kopyalayın. Yan sekme açın bir tane. Google çeviriye o kopyaladığınız şeyi yapıştırın. İngilizcesini YouTube aramaya yapıştırın. Olayı anlayacaksınız. Abonenizi arttırmak için en verimlisi ve en önemlisi içeriği takip etmektir. Diyelim ki bu ay araba vlogu yayınladınız ve en çok aboneyi getiren de o videonuz oldu. Bu şu anlama geliyor. İnsanlar bunu değerli görüyor ve abone olma gereksinimi duyuyor ve sizler de o videonuzun daha iyisini yaparak kitlenizi daha hızlı büyütebilirsiniz. Ya da YouTube aramadan trafik çektiğiniz kelimelere bakın. Eğer ki orada bulunup videosunu çekmediğiniz bir kelime varsa oradaki kelimeyi alıp hemen videosunu oluşturun. Toplumda öyle bir algı oluşmuş ki eğer ki abone sayınız düşükse ağzınızda kuş da tutsanız hiçbir şey bilmiyorsunuz havası yaratılıyor. Başlamak için mükemmel olmak zorunda değilsiniz. Büyük bir kanal olmak için başlamak zorundasınız. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yanlış çıkan videolara tıklayıp buradan da kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.